Merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD oynuyoruz. PKXD oynuyoruz. Yeni motor aldım. Yalnız laboratuvar evi almayacağım, vazgeçtim. <laughs> Neden vazgeçtim ben de bilmiyorum. Motor aldım. Sonra laboratuvar evi alırım. Bugün gene biraz altın biriktireceğiz. Yeni pet aldım. Motorları göstereceğim. Şimdi videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yeni bölümüyle
Bu ne? 90. gün dönümü. 90 günlük ya da daha eski bir hesapla PKXD oynuyor. 90 gün PKXD oynamışım. Arkadaşlar o kadar çok PKXD oynamışım ki. Allah.
Buldum birini, hemen geliyorum.
Arkadaşlar <laughs> şeylere baktım ben. Şimdi gösteriyoruz motorları. Bu. Bence çok güzel. Bak giyin bir dakika arkadaşlar. Ay arkadaşlar bekleyin. Bakın. Çok güzel değil mi? Bir tane daha göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin. Bir de şu var. Bir de şu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben çok güzel. Annem de bana birazdan erik ve çilek getirecek. Aa, getirdi arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler. Anamın düşüyordum. Hop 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 hop. Ops. Elim nedense az erik almış. Arkadaşlar. Canınızı çektiriyorum ama olsun.
Türkiye'nin ilk derin dondurucu üreticisi Uğur Derin Dondurucu.
Şimdi arkadaşlar petler açacağız. Yalnız bu videoyu da açamayacağız. Diğer videoyu açacağız. Çünkü 2 saat beklemem lazım. Yani 2 saat sonra kısa video çekerim belki. Evet. Yok yok, 23'te 23'te kısa. Yani kısa video çekmeyeceğim. Vazgeçtim arkadaşlar. Yani çekeceğim ya, o yüzden açarız öyle.
Üstelik her gün yenilenen indirimler de seni bekliyor. Hemen sipariş ver. Ramazan'ın tadını indirimlerle çıkar.
Sizin
İklim dostu teknolojisi AquaTouch hem kıyafetlerinize hem doğaya.
Dost. A enerji sınıfından %10 daha tasarruflu AquaTouch teknolojisi.
Siz de dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Kullanır. Yarı zamanda
Bak kaç gündür bakıyorum hala 6 aboneyim.
Şimdi AquaTouch çamaşır makineleriyle kurutma makinesi alanlara 1000 lira indirim fırsatı
Samir Rade isimli biri geldi buraya. Alo kime diyorum diyor.
Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal
Yakında bir şey olmuş olabilir. Annem bıraktı böyle şeyi.
Bayram geliyor. Sevdiklerin yanında. Herkese uygun bayramlıklar. Lo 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 lo.
Artık kısa kollara giydik.
Fırsatları kaçırma. Araya kuyruk bayrama. Lo lo lo.
Ama ağlıyor lan.
Bir zamanlar çok kullanışlı tencere vardı.
Çok tatlı.
Sahi kuzum ona ne oldu?
Ayağım acıyor.
Kendinden streçli, indüksiyon paslı, Korkmaz Galaxy tencere seti.
Sığmadım.
Korkmaz'dan daha iyisi yeni bir Korkmaz.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Bayrama Trendyol Hızlı Market'le hazırlananlar temiz yüz ve kişisel bakım ürünlerinde %20'ye varan indirimle sipariş veriyor.
Yastık koyacağım.
Bayram sabahına sen de sipariş ver.
Yastık koysam çok iyi olacak.
Bayram hazırlıklarını indirimli tamamla.
Meşhur Ramazan lezzetlerinin sırrı Uludağ lezzeti Erikli'de saklı. Pilavlarınızı Erikli'yle yapın, lezzetine lezzet katın.
Oh, çok şükür reklam gitti. Düşen birazdan belki. <coughs> Şimdi arkadaşlar yumurtaları açıyorum.
Tefal Ingenio ile dolaplarınızı düzenlemek zahmetsiz, mutfakta hayat çok kolay.
2 saat bekle diyor.
Tefal.
İlk önce şunu açalım.
Civit cıvılcık, yine civit cıvılcık.
Bunu sonra açarız.
Aziz Allah cennet. Tefal Ingenio ile bulaşıklar zahmetsiz, mutfakta hayat çok kolay.
Çok sevdim. Çok sevdim iki arası. Şey bir de
Ben zaten hep seçiyorum.
<laughs> konuşamam. Laboratuvar evinde sonra alayım.
Tarzımla seçeyim.
Ne oluyor lan? Ponçik bitti, ponçik gene kaşınıyor.
Yapacak yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. İçindeki çocuğu mutlu eder.
Lezzet için mahalle kasabı gerekir.
Dünyamda iki tane Ceylin var.
Sebzelerin de taze olması gerekir.
Ceylin. Bu da Ceylin.
Sen de Yemek Sepeti yemek, market ve günlük alışveriş ihtiyaçların dakikalar içinde kapına gelsin.
<laughs>
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Arkadaşlar
Dokununca şenlenir, güzelleşir.
şimdi
Hayat dokununca sen de bir dokunuver.
daha ne yapsam?
Dokununca değişir, renklenir. Hayat
<clears throat> Yumurta avına katılıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Biraz kısa olsun bana ne öyle istiyorum. Ay arkadaşlar başlıyor başlıyor başlıyor. Elimden bir alıyorum.
Dokununca dokuz
Hobbs ve Shaw. Efsane seri
Dünyada iki tane Ceylin var. Ceylin ne özel bir isimmiş.
Hızlı ve Öfkeli Hobbs ve Shaw.
Biri de orada <laughs> alo kime diyorum.
İki ezeli rakip bir arada.
Öyle bir söz mü varmış burada ya? Burada bir sürü söz var ki.
Dwayne Johnson,
Anlatamam. Yani
Jason Statham.
mesela şöyle üstüne kötü yazıyor. En fazla ne olabilir ki diyor.
Aile toparlanmak
O Cadılar Bayramı'nın özel herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Siz de yorumlarda yazın.
Hızlı ve Öfkeli Hobbs ve Shaw yarın akşam Kanal
Toplayalım şu yumurtaları. Bir sürü 80 tane yumurta var. Biz 25 tane topladık. Ben de 9 tane 10 tane. <laughs> Hadi sen zıpla artık şu yumurtayı al. Arkadaşlar ya. Alalım şu yumurtaları.
Başta altın sivrisine, kuzeye ışıltısı yüzüne.
Acil almam lazım. Canım anneme en güzel hediyeyi vermeye.
Bayılıyorum so chic.
Hadi sen alsana şu yumurta.
Siyah pırlanta, aşka atılan imza.
Aa!
Cesur olmak için korkmamak değil, korktuğun halde bir adım atabilmek. Korkunun üzerine yürüyebilmek gerekirmiş.
Bir sus ya, video çekiyorum.
Korkuya karşı attığı ilk insanın ona verdiği yanıt.
Ponçik ötüyor cirik cirik. Ne oldu Ponçik? Tatlılar tatlısı kuş. Ne oldu? Allah, o kadar böyle bir tatlılığı, böyle bir tatlı kuş olamaz arkadaşlar yani. Artık
Çok canın yanacak.
yaptık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Dediklerimi yapın. Bay bay.